Merhabalar, karın germe hastamız yanımızda. Hastamız 60 küsür kilo kadar kilo vermiş. Ameliyattan önce çokça zayıflamış, sarkmaları olmuş. Onun dışında da spor yapmış, kaslarını da geliştirmiş. Biz de ameliyat yapar yapmaz böyle mucizevi bir sonuca dönüştürdük hastamızı birinci haftamızda. Sarkmalarımızı ortadan kaldırdık. Aynı zamanda karın bel bölgesine lazer liposuction yaptık. Bakınız çamaşır bunu aşağıya ben çektim. Normalde şurada duruyor tabii ki herkesin olduğu gibi. İnce, düz ince çizgi şeklinde bir izimiz var ki bu bir haftalık izimiz. Bu izimiz zaman içinde çokça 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 azalacak. Hatta kaybolur hale gelecek zaman içinde. Göbek deliğimizi yeniden oluşturduk. Küçük minik bir göbek deliğimiz var. Onun dışında her iki mememize de lazer liposuction yapıp buradaki fazlalıkları da ortadan kaldırdık. Bakın incecik sadece deri kaldı. Yine birinci hafta sonuçlarımız bu şekilde. Bir de bir yandan bakalım mı? Bakın kaslarımız ortaya çıktı. Adonis çizgilerimiz vesaire. Hastamız da zaten atletik yapıda uzun boylu. Çok yakışıklı oldu hakikaten. Bundan sonra bütün hastalarımıza da örnek olarak gösteriyoruz kendisini. Tekrar kontrollerde göreceğiz. Görüşmek üzere.